Bu farkındalığınızın en baştan başlamasını sağlayarak okulla ilgili aidiyetinizin, okuldaki işlerinizin, okul dersleriyle ilgili aidiyetinizin ve başarınızın daha fazla olmasını sağlamayı amaçladık. Buna ilave olarak da bugün İnegöl'ün yereliyle ilgili, yerel yönetimiyle ilgili, İnegöl'ün güzelliklerinin, özelliklerinin farkında olmanız amacıyla değerli başkanımızı buraya davet ettik ve bizi kırmadılar, geldiler. Bugün sizlere İnegöl'ü tanıtacaklar. Sizler de İnegöl'le ilgili isteğiniz, talebiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa başkanımıza birinci elden ulaştırabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Geldikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Böyle ben çok uzun uzadı konuşma yapmayacağım ancak sizleri daha çok dinlemek, anlamak ve tabii şehir adına da bir şeyler söylemek adına buradayım. Ben de ev sahipliği yapan başta kıymetli müdürümüze, yöneticilerimize, sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün bize burada söz imkanı verdiğiniz için. Öncesinde tabii şeyi merak ediyorum. Özellikle İnegöl dışından olanlar şöyle bir el kaldırabilir mi? Kitleyi bir tanımak adına. Evet, büyük çoğunluğumuz İnegöl dışından. Peki, çok teşekkür ediyorum. Ben biraz bilgiler almaya çalıştım. Yine geçmişte de tabii alıyorduk. İnegöl'den ne kadar öğrencimiz var, dışarıdan katılım nasıl diye. Kıymetli gençler, öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten önemli bir şehirdesiniz. Her şehrin kendine göre farklı dinamikleri, farklı majör ön plana çıkmış durumları, baskın durumları vardır. İnegöl'de özellikle bir sanayi şehri ağırlıklı olarak. Geçmişte de yine burada biz gelip sizlerle buluşmuştuk. O zaman da söylediğimi, ifade ettiğimi hatırlıyorum. İnegöl gerçekten fırsatlar sunan bir şehir. Şu anda da hayat akışı içerisinde öğrencilik dönemindesiniz. Fırsatlarınız var, imkanlarınız var ve inşallah her şey tabii gönlünüze göre olsun istiyoruz. Ancak inşallah İnegöl size iş hayatınızda, ekonomik hayatta, ticari hayatınızda Mesleki hayatınızda sizlere fırsatlar verme imkanı olan bir şehir. Ben bunu çok kıymetli buluyorum. Şimdi tabii pek çok şehirler var. Gittik, gezdik, gördük. Her şey var ama iş bulma imkanı yok. Bir şey eksik kalıyor. Bu sefer ne yapıyoruz? İşte şehirlerimizi terk etmek zorunda kalıyoruz. Başkaca şehirlere giderek oralarda iş imkanları arıyoruz. İnegöl bu anlamda çok kıymetli, çok değerli. İnegöl'de şöyle ifade edeyim. 160 ülkeye ihracat gerçekleşebiliyor İnegöl'den dünyaya. Sadece mobilya da değil, farklı sektörler de var. Karma sektörler diyoruz. İşte metal, makina, efendim kimya, işte otomotiv, efendim mobilya, ağaç orman ürünleri gibi pek çok konu başlığında ihracat gerçekleşiyor.